Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. 2021'in sürpriz aşıkları Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç yılın son günlerinde ayrılık kararı aldı. Hayranlarını şok eden ünlü çift biten ilişkileri hakkında sessizliğini koruyor. Geçtiğimiz akşam Sarıyer'de bir mekanda olan Oğuzhan Koç kapıda muhabirlerin olduğunu öğrenince film setlerini aratmayacak bir kaçış planı yaptı. Demet Özdemir ile biten ilişkilerine dair sorulardan kaçmak için mekanın otopark kısmına arabasını sıfır yanaştıran Koç, basının uzaktan görüntü almasını engellemek için ise valilerden yardım istedi. Mekanın valileri basın mensuplarına görüntü aldırmamak için otopark girişinin ışıklarını söndürüp araç ile görüş açısını tamamen kapatmaya çalıştı. Araç görüş açısını kapatmaya çalışırken geri geri geldiği sırada apartmanın koluna sertçe çarptı. Oğuzhan Koç ve arkadaşı Çağrı Telkıvıran hızla araçlarına binip uzaklaştı. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.